Durum nedir? E, eliniz, elindeki son bilgiler nelerdir? Rojava'ya yönelik kuşatma ve saldırılar devam ediyor. Dört günlük e, sözde bir ateşkes iddiasına rağmen bu saldırıları sürdüğünü biz an be an burada takip ediyoruz. Sen e, sahadasın. Sana vereyim sözü.
Evet, söz edilen ateşkes e, durumu şimdiye kadar dört beş kere gerçekleşti.
Hı hı.
Yani son dönemlerde yapılan ateşkes e, artık buna sözde dememiz daha e, uygun olur. E, ateşkes e, açıklaması yapılıyor ama ancak bölgede e, söz edilen bu işgal e, planları, çetelerin özellikle e, Türkiye'ye bağlı ve şu an e, H T Ş dediğimiz çete yapılarının saldırıları bölgede devam ediyor. Dün Erbil görüşmesinden sonra e, bölgede belli bir sakinlik var e, ve Kobane'ye dönük yapılan bu işgal planı, kuşatma e, planı aslında halen devam ediyor. E, Kobane'deki yetkililerin de açıkladığı durum, e, eğer bu durum eğer bir an önce çözülmezse e, insani bir e, krizin yaşanabileceğinden söz ediliyor. Çünkü e, biliyorsunuz Kobane e, Cizre bölgesinden şu an koparılmış. E, gerek Sirin tarafından, gerekse e, Minbic ve Karakozak tarafından, gerekse şey e, e, Tabka üzerinden belli bir kuşatmaya alındığı e, ifade edebiliriz. E, yine şu an bölgede özellikle <coughs> özür dilerim. E, Cizre bölgesinde e, özerk yönetimin yine K S T tarafından yapılan açıklamalarda e, halkın e, tamamı belli bir e, seferberlik e, halindeler. Hemen hemen bütün e, kentlerde, kentin bütün sokaklarında halk silahlanmış ve e, kentlerini korumak için e, savunmaya geçtiler. Ee, yine bu bahsettiğim bölgelerde, özellikle Cizre bölgelerinde, Haseke'de, Kamışlo'da, e, yine diğer kentlerde birçok sayıda e, bu hücrelerin harekete geçtiğini ve çoğu da e, bu güçler tarafından, halk tarafından e, tutuklandığını da e, görebiliyoruz. E, dün akşamdan beri e, e, biliyorsunuz bölgede e, çok yoğun bir e, kar yağışı var. Buna rağmen bütün sokaklar şu an e, halkın e, e, bulunduğu her sokak başında e, gençler ve halklar, halk e, silahlanmış e, durumunda. E, bir diğer konu, şimdi e, bölgedeki e, mevcut şeye baktığımızda evet e, bir e, anlaşmadan söz ediliyor. E, ve bu anlaşmanın e, e, içeriğiyle ilgili aslında dün e, Mazlum Abdi ve birlikte gitti heyetle e, hava koşullarından kaynaklı e, Haseke'ye ya da Cizre bölgesine daha dönemediler. Kara e, yolundan dönmesi bekleniyordu. E, Bugün ya da dün akşam ulaşması gerekiyordu. Konuyla ilgili e, bir açıklama bekleniyor. E, Bu ateşkesin şartlarıyla ilgili yine e, yapılan e, anlaşmanın içeriğiyle ilgili e, bir açıklama bekleniyor. E, Ve bu açıklama yapıldıktan sonra e, eğer taraflar tamamıyla anlaşırlarsa evet bir anlaşma sağlanmış olur ve bu ateşkes de haliyle sağlanmış olur.
Peki Delil, bir şey soracağım.
Ancak hala belirsizliği koruyor.
De, sesimi alabiliyor musun?
Tabii.
E, şimdi bir yanda imha saldırıları ve bu saldırılara karşı topyekün direniş kararı alınmış.
Tabii buyur.
Halkı e, savaşçıların etrafında kenetlenmiş durumda. Bir yandan da diyalog devam ediyor dedin. Peki Kobane'de elektrikler kesik, internet kesik, e, su bağlantısı yok, gıda, yakıt, ilaç ihtiyaçları e, ne durumda? Bu konuya ilişkin elinde bir bilgi var mı? Kobane'deki insani krize ilişkin elinde bilgi var mı? Onları da paylaşırsan izleyicilerimizle <laughs> sevinirim.
E, maalesef bu sorun devam ediyor. Çünkü biliyorsunuz e, yine Tişrin Barajı'nda e, elektrik sorunu ve de su oradan gideriliyor şimdiye kadar ve bu e, bilinçli bir şekilde e, Colani ve çeteleri tarafından bilinçli bir şekilde Kobane'yi sıkıştırmak ve oradaki halkın iradesini kırmak için e, böyle bir e, aslında insanlık suçu sayılabilecek bir yönteme e, başvurdular. E, elektriği ve suyu bu şekil kestiler. E, çünkü Kobane e, diğer bölgelerden şu an kopuk ve e, oradaki yetkililerle de e, görüştüğümüzde onların açıklaması da ayrıca var. E, oradaki insanlarla da görüştüğümüzde e, bu insani kriz eğer bir an önce çözülmezse bu e, tehlike e, göz önündedir ve bu tehlike daha giderilmiş değil.
Evet.
E, ateşkesin söylemesine rağmen bu anlaşmaların e, şu an diyalog halinde olmasına rağmen bu sorun Kobane için hala devam ediyor.
Hı hı. Peki e, Kamışlo'da ve diğer bölgelerdeki durum nedir? E, biraz da o konuya ilişkin izleyicilerimizi bilgilendirirsen seviniriz.
Şimdi şöyle bir durum var eğer özetleyecek olursak. Evet, bu özellikle bahsedilen bölgelerde, Arapların yoğun olduğu bölgelerde bir geri çekilme kararı vardı özerk yönetim ve K S D'nin.
Hı hı.
Ancak bu kararın daha uygulanmadan ya da güçlerini e, geri çekmeden bir saldırıya uğradılar. E, kamuoyunda şöyle bir e, algı yaratıldı. E, tamam işte H T Ş güçleri, işte bu e, cihadist çetelerin e, işte K S D'yi o bölgelerden yendi ve e, o şekilde aldı. Aslında işin doğrusu e, K S D orada savaşmadı.
Evet.
E, çünkü K S D'nin önünde iki seçenek var. Ya e, oradaki işte özellikle bu H T Ş güçlerini destekleyen aşiretlerle ya çatışıp bir katliama yol açacaktı ya da oradan geri çekilecekti.
Hı hı.
Ancak bu K S D yapısı yani e, komutanlığı tarafından yapılan açıklama oradan geri çekilme üzerine oldu. Şimdi baktılar ki bu çeteler e, bu sefer Kürt bölgelerine yöneldiler. Kürt bölge, bölgede yönelince bu sefer e, K S D dediler hayır. Bu, bu, bundan e, e, burası bizim bölgemiz, yani Kürtlerin yoğun yaşadığı burası Kürdistan'dır ve burada bu bizim kırmızı çizgimizdir. Bundan ilerlemek e, istediğini isteyemezsiniz ve burada direndiler. Şimdi e, Kürt bölgelerinde K S D kendi konumunu, şey askeri konumunu e, takip ettikten sonra E, buradaki çete yapılarını hem özellikle Sirin'de ve Kasede şeyin Haseke'nin e, Şedade e, bölgesinden, Şedade ile Haseke arasındaki bölgede Kasede orada e, o bu bu yapıları, bu saldırgan yapılarını durdurdu.
Evet.
E, ve şu anki durum özellikle e, Cizre bölgesinde, Kamışlo'da, Haseke'de, diğer Derik'te, diğer kentlerde e, tamamıyla bir e, seferberlik durumu var ve dediğim gibi halk silahlanmış ve her sokak başında kendi mahallelerini, kendi kentlerini koruyorlar. E, son derece bu direnişin verdiği ruh, direnişin e, yarattığı heyecanla e, halkta belli bir e, yüksek bir e, moralin olduğunu görebiliyoruz. Çünkü e, şimdiye kadar e, işte anlaşma olacak mı, olmayacak mı? E, Şam de, denilen bu geçici hükümet ne kadar haklarımızı tanır tanımaz, artık halk bunu geçti. Tamamıyla e, kendi varlıklarını, kendi bölgelerini e, direnerek e, savunacakların kararını vermiş. Bu son derece önemli. Kaldı ki kamuoyunda da zaten görünüyor. Sadece Rojava için değil, bütün Kürdistan ya da bütün Kürdistan halkı dünyanın her yerinde e, bu direnişe destek veriyor. Bu da Rojava halkı için, buradaki Kürtler için son derece e, e, bir moral kaynağı, bir direnişin e, yarattığı bir moral kaynağıdır. E, özellikle bu son direnişle birlikte Güney Kürdistan'daki halkın birçoğu e, Rojava geçmesi, yine Bakur'daki e, Kürtlerin Rojava geçmesi ve oradaki direnişi desteklemeleri e, ve bunu e, halkın serhildana kalkması e, bu atmosferi daha da güçlendirdi diyebiliriz.
Hı hı. Önemli bir noktaya işaret ettin Delil. Yani zaten on Mart mutabakatı etrafında yapılan müzakerelerde, tartışmalarda K S D güçlerinin e, belli başlı noktalar, yani şu an çekilmiş olduğu Rakka, e, Derazor gibi hatlarda zaten çekilecekti. Yani bir e, komplo e, olduğu ortada. Yani özellikle Arap halklarıyla Kürt halkları arasında bir çatışmalı durum yaratmak, yani içinden çıkılmaz her tarafın kan revan içerisinde olacağı bir savaş planı olduğu belli. E, K S D'nin atmış olduğu, K S D yönetiminin atmış olduğu bu adımla bu planın boşa çıkarıldığı söylenebilir mi? Bu konuya dair biraz yorumda bulunursan sevinirim.
İşin açıkçası bu uluslararası bir konsept, bir plan.
Hı hı.
Şimdi e, kamuoyunda şöyle e, değerlendirmeler var. Diyorlar ki işte e, A B D ya da koalisyon güçleri e, K S D'ye ihanet etti ya da onları kandırdı e, ya da e, onları e, sattı olarak e, lanse ediliyor. E, işin e, doğrusu böyle değil. Aslında e, K S D'yi ya da özerk yönetimi Kürtleri satın alamadığı için bu e, durum gelişti. E, evet, o, onlar aslında e, şu an e, kendi planlarını Orta Doğu'da geliştirmek için.
Yani ger- gerçeği ters yüz eden, yani var olan durumu ters yüz bir şekilde aktarıp e, psikolojik anlamda da yürütülen bir savaşın boyutu olarak değerlendirmek lazım bu e, söylemleri.
Şimdi e, biliyorsunuz K S D e, kendi bölgelerinde, e, halk savunma birlikleri kendi bölgelerinde e, saldıran bir e, çete, çete vardı. İşte bunlar DAEŞ'ti.
Evet.
DAEŞ bütün dünyanın başına bela olmuş bir e, yapıydı. E, kendi bölgelerini savunmak için e, mücadele ettiler, direndiler. Bu kadar ağır bedeller verdiler. E, şimdi e, başkasının, başka bir hegemon e, gücün ya da başka dış gücün askeri olmak için bu yapı kurulmadı.
Evet.
Şimdi e, böylesi bir durumda e, K S D'yi e, onların askeri olacak, onların dedikleri e, şekilde bir dizayn edip e, H T Ş gibi kullanmak istediklerinde H T Ş buna karşı e, red e, cevabı verince ya da buna, bu oyuna ya da bu plana dahil olmayınca e, neymiş işte tamam e, o zaman sizinle iş, işimiz bitti anlamına geliyor. Ya da demek istediğim K S D'yi satın alamadıkları için bu durum e, gelişti diyebilirim.
Evet.
Ama K S D yine yani Kürtler, özerk yönetim yine e, kendi e, öz değerlerini, yani bununla mücadele ettiği değerlerle e, mevcut konumunu ilkelerinden vazgeçmedi.
Hı hı.
E, durum bu. E, ondan dolayı şimdi e, bölgede büyük planlar var. Bu süreçte e, özellikle e, Kürdistan, Kürt halkını ve Kürt bölgelerini koruma e, ve bu bölgeleri korumak için bir kırmızı çizgi olarak belirledi. Bu son derece önemli. Hı hı. Evet, e, Rakka'daki, Tabka'daki ya da Derozor'daki aşiretler e, biz e, işte saf değiştiriyoruz, bundan sonra e, var olan H T Ş yapısıyla hareket edeceğiz diyebilirler. O onların kararı. Ama Kürt bölgelerine Kürtlerin kendi e, ülkelerini, kendi topraklarını ilk çıkış itibariyle de ve şu ana kadar e, bunu savunacaklarının kararını vermişler ve bundan sonra da bunu sürdürecekler. Bu e, anlaşmayla olur e, ya da demokratik bir entegrasyon olur ya da direnişle olur. Fark etmez. Buranın hani ulaştığı son nokta Kürtler bundan sonra bu burası Kürt Kürt yerleridir, Kürt ülkesidir. Buraya giremezsiniz. E, şu anki diyalog da bunun üzerine. Eğer çözüm olacaksa da ya da buna ilişkin saldırılar gelirse de e, son nokta e, direniştir ve ne olursa olsun bu toprakları savunacaklarını ve direneceklerinin mesajlarını çok net bir şekilde veriyor. Bu olursa ancak bu uluslararası yapılan e, yeni konsepte, örneğin Irak'a, Haşdi Şabi'ye, İran'a, diğer farklı bölgelere yapılan saldırıların e, olacağını zaten e, e, bu, burada çok net bir şekilde görülüyor. Ancak Kürtler kendi vatanlarında, kendi topraklarını savunmaya da devam edecek. Her ne kadar evet. e, farklı komplolar olsa da bu sahada çok net bir şekilde görülebiliyor. Şu an sokakta, her sokakta hı hı. insanlar, e, buradaki halk silahlanmış kendi topraklarını savunmak için ama başkalarının askeri olmak için değil.